Bugün fren merkezini sökeceğiz. Honda C R V doksan sekiz model arabanın fren merkezini sökeceğiz. İçinde biraz yağ kalmıştı. Çıkartmak da biraz zor oluyor. Çıkarttık. Yağ var görüldüğü üzere hafif. Şimdi ortalığı batırmasın diye. Zaten azıcık bir şey kalmış. Onu zaten çöpe atılacak. Yağ şöyle döktük. Sonra şuradaki vidadan bu arada fren yağı çok toksik. Normalde elle değmemek en iyisi. Ama başladık artık. Siz bununla uğraşırken eldiven takarsanız iyi olur. Bu çıktı. Buradan görüldüğü üzere. Şimdi bunu yukarı doğru çekersek muhtemelen evet çıktı. Bununla işimiz bitti. Şimdi şöyle yaparsak. Burada bir şey yok. Ama şurada bakıldığı zaman orada bir tane mil gözüküyor. Bu ikinci kısım. Bu birinci kısım, şu ikinci mil kısım. Fren merkezinin. Şimdi önce şuradaki kısmı sökmek lazım. Burada bir halka var. Evet, onu pat diye çıkarttık. Aletin olursa işleri yapmak çok kolay. Yoksa uğraşıp duruyorsun. Eskiden bunu çıkartmaya çok uğraşırdık. Şimdi şunu çekersek muhtemelen gelir. Evet. Zorluyor. Elimizde kaydığı için muhtemelen daha zor geliyor.
En güzeli bir karga burunda bunu çektirmek olacak gibi. Şuradan. Tamam. Şimdi elimizle çekince gelmeyince ne yapıyoruz? Makineyle çektik, çıkarttık. Gördük. Yaylı bir mekanizması var. Buralarda plastik aksamlar var. Onlar bazı yerlerde sanki paslanmış gibi. İlginç. Evet. Ama bu içerideki kısım gelmedi. Şuradaki şey duruyor. Bunu getirmenin yolu da normalde şöyle pat pat vurunca alttaki mil düşer. Şuradaki mil düşer ve gelir diyorlar. Pek öyle olacağı benzemiyor. Onun değişik bir yolunu yapacağız şimdi. Tamam. Şimdi bu mil buradaki gene benzer bir mekanizma var. Onu tutmaya yarıyor. Onun için orada yaylı olarak takılı olduğu için onu öyle vurarak indirmenin pek imkanı yok. Ama şunu ittirirsen ittirili vaziyette bastırırsak muhtemelen çıkacaktır. Evet. Şu sivri yeri kuralım. En güzeli çekiç kullanmak. Şimdi bastırdık. Ah, düştü. Evet, öyle pat diye çevirince düşmüyormuş görüldüğü üzere. Bir yandan bastırmak gerekiyor. Şimdi öbürünü çıkartmak lazım ama o nasıl çıkacak? Ona da böyle vurunca çıkıyor diyorlar. Ben daha önceden de değiştirdiğim için hiç çıkan görmedim. Ama bunun burada bir çıkıntılı yeri var. Onun için de özel bir tane aletimiz var. Oh, hepsi döküldü maşallah. En lazım olan gelmiş demek ki. Şimdi şöyle yaptık. Tuttuk. Buradan bile zor geçiyor. Buraya kadar geldi. Buradan sonrasını da Karga burunda halledelim diyoruz. Evet. Görüldüğü üzere karga burnuna bile zor çıkıyor. Ama YouTube'daki kardeşlerimiz vuruyorlar tepesinden şakkadanak iniyor. Ee, kimsenin inanacağı yok. Bir de bunlar paslanmış, bir tuhaf bir şeyler olmuş. Oradan çıkmalarına imkan yok. Böylece fren merkezini de sökmüş olduk hocam. Bunların lastikleri değiştirilerek veya tam merkez değiştirilerek yeniden kullanılır hale getirilebilir. Burada görüldüğü üzere O-ringler şey gibi olmuş, sertleşmişler. Şuradaki değişik bir pompa sistemi gibi. Sonuçta ya yeni tamir takımı alıp buna takılır ya da eskisinin bu plastikleri yenilenerek kullanılabilir. Evet, tamamdır.